Propilonun batısında sunak yer alır. Sunaktan bugüne temel üstü taş blokların bir kısmı ile sunağın içini dolduran sadece altı ve üstü düzlenmiş taşlar kalmıştır. Bu temel üstünde iki basamaklı platform ve üstünde yükselen yarım boy iyon tarzı sütunlar ve üstünde saçaklık bulunurdu. Tapınak ile benzer şekilde kısa kenarda 6, uzun kenarda 11 sütun yer alırdı. Batı yönünde iki yan duvar arasında 5 basamak ile sunum masasının yer aldığı ve 2 metre yüksekliğinde duvar ile çevrili platform bulunurdu. Yarım sütunlar arasında 86 santimetre yüksekliğinde parapet üzerinde yarım boy rölyefler yer alırdı. En üstteki saçaklık Piteus'a ait değildir ve tapınak saçaklığına benzemez. İyon tarzı sütunların kaideleri Attik İyonik tarzdadır ve Piteus'tan bir asır sonra yapılmıştır. Propilona bakan sunağın ön yüzünde yer alan rölyefler genellikle museler ve kitara çalan Apollo figürleridir. Bunlardan birer adet İstanbul ve Berlin müzelerinde bulunur.